Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Leg- Legends oynayacağız. He- hemen arkadaşlar buradan giriyoruz. Başlattım. Oyuna başladık. Maça girdim. Türkiye versus Türkiye çok güzel. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar çok pardon. Hadi lan dırşikler. Tavuk var dırşiga, atık var dırşiga. Erdem kayıtta mı? Tamam, kayıtta, kayıtta çok güzel. Arkadaşlar inşallah abone olup ve like atmayı unutmazsınız. Olursanız çok sevinirim.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Arkadaşlar yakında e, Minecraft videosu gelecek. Haberiniz olsun. Bunu telefondan çekeceğim.
Initiate retreat.
Buraya girmeyeceğim şimdi ya.
Let me take you.
Aldık galiba. Eser gel lan buraya Eser. E, bittin lan. Öldün lan. Arkadaşlar öldü. Rahmet eylesin. Eşyaları göstereyim mi? Arkadaşlar ee, yani yorum atarsanız sevinirim. Belki yakında ev vlogu gelir.
You out of
Arkadaşlar ben on bir yaşındayım. Eser yine geldim bak. Karşıma çıkma, seni ezerim, eserim bak. Ezerim, ezer geçerim bak seni. Ne oldu lan?
Why don't you just surrender?
Oha Omega öldürebilir miyim? Yok, öldüremem. Omega şeymiş lan. Lan ben de diyorum ki var ya, gel lan buraya, dur sana.
Who would recognize someone as
Almayacağım ya, gidip ben düşman alacağım. Omega. Bittin Omega. Bittin. Bittin. Kana susadım kardeşim ben ya.
I will do anything for the abyss.
Oha. Öldük. Sıkıntı yok. Bizimkiler
The abyss is home to me.
ortaya doğru gitmem lazım.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Mega kill.
Adam bu yok ki. Doğru düzgün adam yok kardeşim. Aa var var. Şurada hemen. Yaklaştık. Yaklaştık. Yok lan o bizim adammış.
Unstoppable. Your team destroyed a turret.
Kayıttamayız bir dakika.
Why don't you just surrender?
Yat lan aşağı. Arkadaşlar istediğiniz oynamamı istediğiniz oyunu yazın.
Who would recognize someone as weak as you?
Yazın, belki Roblox'ta oynayabilirim. Yani çünkü V P N'le girerim.
Monster kill.
Should your allies teach
Şunu alayım da. Zaten kullanıyor arkadaşlar, bir şey olmaz. Katlettim.
Slain the turtle.
Çok güzel.
the abyss is home?
Arkadaşlar gidelim, bu bizi ezer geçer. Adam yok mu ya hiç? Adamların hepsi ölmüş ya. Çünkü biz hayvanız.
I will.
Kaç. Kaçma kaçma. Kaçma lan. İki V S bile atıyorum. Arkadaşlar canlı eserin çok az ya. Koş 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 koş.
Killing spree.
Kaç Yavuz sen, kaç kaç. Bu neymiş? Daha yeni görüyorum ben. Aha gel lan buraya.
Double kill. Mega kill.
Geri dön. Ahmet öldürücüyü alırım.
Your team destroyed. Killing spree.
Ne oldu? Oğuz'u da alırım ben. Ya kaçma işte, kaçma. Kaçma, alayım senin aklını.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Ya tırşık.
Killing spree.
Öldük ya.
Destroy the turret.
Arkadaşlar bu ilk videomuz. İnşallah abone olup like atarsınız. İnşallah.
Slain.
Anything for the abyss.
Legendary. Ally has been slain.
Gel lan Eser. Ne oldu Eser Eser? Eser de böyle alırım ha.
The abyss is home to me.
Seni de aldım Omega. Mega kutu seni. Aha Ahmet öldürücü gel gel. Gel gel seni alayım bir aklını gel gel. Aklını alayım senin gel gel.
Would recognize
Aklını alayım ben senin gel. Oh be. Oğuz alırsınız siz vakit alsanız.
Should have let Thamas teach you how to
Team destroyed a turret. Launch attack. Ally has been slain.
Normalde bu kadar uzun sürmezdi de. Neyse. Alırım ben hepsini bak. Ne oldu? Ne oldu ne oldu? Oha, hayır hayır. Oh, ölüyorum ölüyorum. Lütfen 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 lütfen. Seni öldürürüm ha.
The abyss is home.
Team destroyed a turret. Launch attack.
Çok güzel. Geliyorlar.
Your life shall be
Çok güzel. Çok güzelsiniz be. Gözümü göster.
Should have let Thamas teach you how to fight.
Canımdan biraz da oğlum bu kim lan ha? Adam. Çok güzel. Şu an biraz ayrılmam lazım. Berkay beni korur ya.
Legendary.
Oğuz'u alırım da şu an canım çok az. Oha. Ve bitti arkadaşlar.
Victory!
Arkadaşlar e, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar belki yarın e, P U B G videosu ya da Minecraft videosu çekeriz. Roblox da olabilir. Yorumlara yazarsınız. Ve görüşürüz.